Bir şey diyeceğim, bizim çocukların yanına mı dönsek ya?
Ben de diyorum ki komple çocukluğumuza mı dönelim?
Niye dönüyoruz çocukluğumuza?
Çünkü çocuk dediğin şey içinden geleni yapıyor.
Nasıl yapıyor ya? Ne yapıyor?
Canı öpmek mi istiyor?
Öpüyor mu?
Öpüyor.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu?
İş yaptığımız sürece kimse kimseyi sevemez.
Hop
Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok.
Enişte.
Enişte?
Enişte.
Hop lay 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 lom.
Hüznün çırpınarak körfezden yükseldiği, İzmir'in üzerine çökmüş isyanım ben. Yüksek duvarlar ardında sayısız insan yaşar içimde. Hepsini tanırım. Hiçbirini tanımam. Onlar için sadece bir semtim ben. Sevdaları yüreğinde, umutları cebinde, özde dostluklarıyla düşlerini bulut beyazladığında sakladıkları bir semt. Tere bulanan öfkenin sokaklarımda kol gezdiği, ölümün bile karşı duramayacağı dostluğun zamane tanığı, İzmir'in üvey evladı. Öteki çocuğuyum ben. Ben kim miyim? Sen hala bilmezsin ama benim adım Gültepe.